İşletmelere de destek olacağız. Yani bazıları gibi işletmeyi de aradan çıkartmak değil. Onlara da destek olacağız. Onları da iş verebilir, daha fazla faydalı olabilir hale getireceğiz. Zaten bunu yapmadıktan sonra işçiyi patrona, patronu işçiye düşürdükten sonra bu işte de bereket olmaz. Mühim olan vicdanları harekete getirip işin kalitesini ve emeği fazlaca devreye koymak, kar elde etmek ve bu karı da adilane bölüşmek. Bunu inşallah yapacağız. Hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hayırlısı neyse oldu. Allah hayırlısını versin.
İnşallah.